Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibika Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itretihi ecmain. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi Ramazan'ın şu, şu son cuması olan ve şu cumanın son dakikaları, son saniyeleri olan şu aziz vakitte hepimizin üzerine olsun değerli Müslümanlar. Bugün Ramazan'ın son cumasıdır ve Ramazan-ı Şerif'in yirmi sekizinci gününün sonuna geldik. Bu gece yirmi dokuzuncu gecedir. Evet aziz Müslümanlar. Günü mübarek, gecesi mübarek ve gecenin yarını mübarek. Aziz Müslümanlar, değerli müminler. Yıllardan beri, yıllardan beri her yıl yüz binlerce insanın katılımıyla Ramazan'ın son cuması Dünya Kudüs Günü olarak kutlanıyor. Biz de bu Ramazan'ın son cumasında, şu son dakikalarda Dünya Kudüs Günü'nü gündemimize aldık. Dünya Kudüs Günü, Kudüs'ün kurtuluşu için dünyanın birçok ülkesinde Müslümanların bir araya gelerek basın açıklamaları yaptığı, Siyonizmi ve küresel emperyalizmi lanetledikleri, hakkın batıla galip gelmesi için dua ettikleri, seslerini yükselttikleri aziz ve mübarek bir gündür. Ramazan'ın son cuması Allah'ın yanında çok değerli bir gündür. Evet. Değerli Müslümanlar, aziz müminler, öncelikle şunu belirtelim. Filistin halkı çok mazlum bir halktır. Tam elli dokuz tane Filistinli mülteci kampı var. altı milyondan fazla Filistinli insan muhacir durumdadır, muhacir. Yurtlarından kovulmuş durumda, durumdadır. Suriye'de, Ürdün'de, Katar'da aklınıza gelebilecek dünyadaki ne kadar ülke varsa Filistinliler bu ülkelere dağılmış durumdadırlar. Bu mazlum altı milyon insan şerefleriyle ülkelerine geri dönmelidir. İşte Kudüs günü bu mazlum binlerce, milyonlarca insanın feryadını semaya yükseltme ve insanlığın ortak duyarlılığını sağlama günüdür. Kudüs günü demek, Kudüs için özgürlük istemek demektir. İslam ümmetinin bütün evlatları ve yöneticileri mazlum Filistin halkına sahip çıkmalıdır. Filistin halkına sahip çıkmayan bir yönetici ya haindir ya küresel emperyalizmle işbirlikçidir. Filistin halkına sahip çıkan, Filistin halkına destek veren, mazlum Filistin halkının haklarını savunan, altı milyondan fazla mülteci olan insanın muhaceratını dile getiren yöneticiler bu ümmetin evlatlarıdır. Evet, Filistin meselesi, Kudüs meselesi, Mescid-i Aksa meselesi kıyamet gününe kadar hak ile batılın ayırt edilmesine vesiledir inşallah. Evet, şimdi dünyadaki birçok mülteci gündeme geliyor. Mesela en son Ukrayna'da yaşanan mülteci akımı, o Ukraynalı insanların yaşadıkları sıkıntılar. Gerçekten insan üzülüyor. Fakat şunu belirtelim. elli dokuz tane mülteci kampında çok kötü şartlar altında yüz yıldan fazladır zelil olmuş, mazlum olmuş bir halk var. Filistin halkı. Ah Kudüs! Ah Kudüs! Ve ah İslam ümmeti! Niçin bu altı milyondan fazla insanın hakkı, hukuku dile getirilmiyor? Filistin diye bir halk var. Gasıp devlet, işgalci devlet kurulduğundan beri, bin dokuz yüz kırk sekizden beri sürgünde olan mazlum bir Filistin halkı var. Evet, Filistin halkı diye bir halk var ki mevcut durumda beş nokta iki milyon üzerinde kayıtlı mülteci ile Filistinler, evet beş nokta iki milyon bizzat kayıtlı olanı var. Dünyanın en büyük mülteci gruplarından birini oluşturuyor. Ah Kudüs, gelin demeyelim. Kudüs için gelin ağlamayalım. altı milyon insan ya, ne demek? Birçok Avrupa devletinden fazladır Filistinli mültecilerin nüfusu. Filistin meselesi İslam dünyasının halletmesi gereken en acil meseledir. Evet, mübarek Kudüs, Filistin halkının başkenti olarak bütün dünyada tanınmalıdır. Evet, Kudüs, Filistin halkının başkentidir. Kudüs şehrinde Filistin nüfusu her zaman diğer kavim ve milletlerin nüfusundan fazlaydı. Ama şu anda işgal rejimi başta Kudüs olmak üzere Filistin'in bütün şehirlerinden Müslümanları kovuyor. Müslüman milletlerin yürekleri uluslararası güçlerin zorbalığına, gasplarına karşı nefretle dolmuş. Bu ümmeti tek sese dönüştürecek, evet bu ümmeti tek sese dönüştürecek rahmani bir nidaya ihtiyaç var.
Bu ülkenin şerefli halkı özgür Filistin için önderlik etmeye, ses vermeye layık bir halktır. Bizim milletimiz, bak bugün Cuma'dan sonra birçok yerde Filistin için ses verdi. Filistin'in kurtuluşu için basın açıklamaları yaptı. Allah milletimizden razı olsun. Şerefli, aziz bir milletin içinde yaşıyoruz. Özgür ruha sahip bir halkın evlatlarıyız. Milletimizle gurur duyuyoruz. Rabbim milletimizin ümmet bilincini artırsın. Rabbim milletimizin günahlarını affeylesin. Bu milleti yöneten yöneticilerimizi hayırla ıslah eylesin. İmanlarını, azimlerini, gayretlerini, cesaretlerini, İslam ümmetiyle ilgili dertlerini çoğaltsın. Samimiyetlerini artırsın. Etraflarında salih insanlar cem eylesin. Bu milleti her zaman kıyamet gününe kadar Allah'ı seven, Allah'tan korkan salih insanlar yönetsin. Kötü niyetli insanlar başa geçmesin. Başımızda olan insanların da imanları fazla olsun. Akideleri güçlü olsun ve zalim zorbalara, küresel emperyalizm ve siyonizmin düşmanı olan müminler olsunlar inşallah. Filistinli mültecilere sahip çık ey ümmeti Muhammed. El-Kudsu lena. Çünkü Kudüs bizimdir. Filistin meselesi İslam ümmetinin en önemli meselesidir. Bu mesele sürekli gündemde tutulmalıdır. Mazlum Filistinli gençlerin kanı aktıktan sonra bu meseleyi gündeme getirip sonra da unutmak bu ümmete yakışmıyor. Bak geçen gün bir anne, bir kadıncağız sokağın ortasında küçücük yavrusu daha emzikliydi. İsrail askerleri tarafından sokak ortasında vurulup öldürüldü. Niye kimse sesini çıkarmadı? Niye bir kınama bile gelmedi İslam ülkelerinden, yöneticilerinden? Evet, Müslüman halklar kendilerini yöneten yöneticilerinin Filistin meselesine önemsemelerini ve mazlum Filistin halkına sahip çıkmalarını yönetimlerinden istemelidirler. Çünkü Kudüs izzettir. Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, mazlum Filistin halkına sahip çıkanlar izzet sahibi olur, şeref sahibi olur, kudret sahibi olur. Allah'ın vaadidir ki İsrailoğulları ikinci kez yenilecektir. Bu yenilgilerini Allah bu ümmetin bu nesli ile takdir etsin. Kudüs mutlaka özgür olacak. İslam ümmetin iman gücü atom gücünden daha yüksektir. Filistin halkının şerefli ve imanlı gençleri gasıp Siyonist rejimi yok edecektir Allah'ın izniyle.
Mescid-i Aksa'nın duvarında geçen sene yazmışlardı. Komutanı Muhammed olan bir ümmet boyun eğmez. Mescid-i Aksa İslam'ındır. Kudüs İslam'ındır ve Allah'ın izniyle kıyamet gününe kadar İslam'ın olarak kalacaktır. Evet aziz Müslümanlar, iftara on kala programımız bitmek üzere. Bu gece yirmi dokuzuncu gecedir. Bu gece de Kadir Gecesi olabilir. Teravih namazlarına camiye gitmeyi ihmal etmeyelim. Zaten bir iki gün kaldı. Teravihinin sonlarıdır. Elveda ya şehri Ramazan diyor müezzinlerimiz. Bu gecelerde ibadetlerimizi arttıralım. Farz edin ki bu gece de Kadir Gecesidir. Allah'a yönelelim. Hiç itikafa girmemiş olan vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Bir saat dahi olsa camiye gidin, dizinizin üzerine oturun, Allah'a düşünün, Allah'a zikredin. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah diyelim ve Allah'a zikredelim, Kur'an okuyalım. Bu arada cüzleri eksik olan kardeşlerimiz cüzlerini tamamlasın, hatimlerimizi tamamlayalım. Aman ha aman, hatimlerimiz bitsin. Ramazan bitmeden hatimlerimizi bitirelim. Arefe günü hatim duamızı yapalım. Evet aziz Müslümanlar, ezan-ı Muhammed'i okunmak üzere veya okunuyor. Allah oruçlarımızı kabul eylesin. Filistin halkını Rabbim özgürlüğe kavuştursun. Ülkemizi, memleketimizi iç mihraklardan, kötülerin şerrinden, kafirlerin şerrinden, zalimlerin şerrinden, teröristlerin şerrinden muhafaza eylesin. Ülkemize bolluk, bereket, huzur, afiyet versin, zenginlik versin. Sahip olduklarımızı bütün insanlıkla paylaşma cömertliği de bize nasip eylesin diyor. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı iftarlar, sağlıcakla kalın. Geceniz mübarek olsun.